Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu 6. sezonda bizim sunucuda neler oluyor onu anlatacağım. İlk videosunu zaten yapmıştım ve onu çok beğenmiştiniz. Hani devamını istemiştiniz. İkinci kez aynı videodan yapıyorum ve bu video son video olacak. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında neden son video olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Öncelikle sunucu güzel gidiyordu. Çok güzel gidiyordu. Aşırı güzel. Ama bazı olaylar ortaya çıkmaya başladı. Şimdi arkadaşlar durumda ilerledikçe yani 9. şeye geldiğinizde krallıklardan çıkış kapatıldı. Yani olduğunuz krallıktan ayrılamıyorsunuz. Krallık olarak ayrılamıyorsunuz. Ve bireysel olarak ayrılabiliyordunuz. Hani bireysel olarak ayrılabiliyordunuz. Çok ihanet eden oldu. Karşı taraftan içimizden hani adam satın almaya başladılar. Gel işte zaten birinciyiz. Hani sezonu kazandık gibisinden sözler söyleyip sezon ödüllerini isteyen birçok kişiyi alıp götürdüler arkadaşlar. Ondan önce de nasıl bir olay olmuştu hemen onu da anlatayım. Bizim krallıkta bir klan diyelim size. Bir klan arkadaşlar lideri oyunu bıraktı. Oyunu bırakırken liderliği devretmek yerine bütün klanı dağıttı. Hani neden böyle bir kahpelik yapıyor bilmiyorum. Oyunu bırakıyor, klanı devretmiyor, dağıtıyor herkese. 100 kişiyi birden de atıyor klandan. Böyle de olaylar oldu. Güzel tarafının yanında böyle salak saçma işler de oldu. Yani kimse emeğiyle kazanamadı. O hani size demiştim ya benim eski arkadaşlarım falan. Bana bile teklif ettiler ya. Ya söylesene neler oluyor, ne yapıyor zaten biz seni alırız gibisinden. Bana bile teklif ettiler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani işte oyunu kazanmanızın en büyük sebepleri burada arkadaşlar. Çok iyi bir ekibiniz olacak ve arkadaşlar gurursuz olacaksınız. Öyle bir adamınız olacak ki gurur olmayacak, duygusuz olacak, üç kağıtçı olacak, diplomasisi mükemmel olacak. Yoksa kolay kolay kazanamazsınız. Yani oyunda sürekli çıkmayacak. Neler oluyor, neler bitiyor hepsini bilecek. Anladın mı? Öyle bir adamınız yoksa ekibinizde kolay kolay kazanamazsınız. Şimdi hemen size anlatayım olayları. Şimdi arkadaşlar üst tarafta hani savaş başlamıştı ya, biz demiştik hani burada savunacağız. Buradaki savaş çok uzun sürdü. Hani sürekli savaştık. 10 milyon katılımcı işte bilmem ne derken sürekli savaşlar dönüyordu burada. Burada da baktığınızda 3.9 milyon katılımcı, 1 milyon ölü var arkadaşlar. Buraya kadar her şey mükemmeldi. Ondan sonra 6.3 milyon katılımcı, 1.6 ölüm oldu arkadaşlar. Bu da hani oranın yani ne kadar büyük savaş döndüğünün kanıtıdır. Alt taraflarda da büyük savaş dönüyor ama üstteki savaş da büyük. Burada da görüldüğü gibi arkadaşlar hani biz karşı tarafı hiç geçemiyorduk. Çünkü çok sağlam savunmaları vardı. Bizim kaleler uzaktı. Ama burada da gördüğünüz gibi biz hani sürekli savunma halinde olduğumuz için çok da güzel ilerliyordu. Çok büyük savaş döndü burada da.
İlk başlarını size göstermedim hani kuşatma durumu diye. Şimdi savaş şeyini göstereyim arkadaşlar. Yani 10 kişi gidiyor, 20 kişi geliyor. 10 kişi gidiyor, 20 kişi geliyor. Mükemmel bir savaş döndü burada da. Karşı tarafta tabii ki çok sağlam bir defans yaptı Krak ekibi. Burada da hani detaylıca baktığımızda arkadaşlar hani 3 bölgede de büyük savaş dönüyor. İçeride zaten 17 tane Krak ordusu var. Krak ekibinden arkadaşlar var. Hiç azalmıyor arkadaşlar. Ordular sürekli gelip gidiyor. Sürekli ordular gelip gidiyor. Hani bir de arkadaşlar karşı taraf yani Hobbiton Krallığı ya sürekli yani 11 tane komutan varsa 11 tanesini de kullanıyorlar. Hani hiç boş durmuyorlar hiç. Birinin enerjisi bitiyor, diğerleriyle başlıyorlar. Diğerinin enerjisi bitiyor, diğerleriyle başlıyorlar. Vallahi arkadaşlar orada videoyu kesip tekrar başlatmak zorunda kaldım. Çünkü çok uzun sürdü. Hani git gel olmuyordu. Burada da gördüğünüz gibi karşı taraf saldırmaya başladı. Burada da zaten küçük arazileri almışlar sol tarafta. Saldırmaya başladı. Ve arkadaşlar Kesel burada geri çekiliyor. Ama geri çekilmekle bitmiyor. Yani öbür tarafta geçit var ya, o geçite kadar sürüyor savaş. Yani bence burayı almak için saldırmaya gerek yoktu. Hani zaten karşı taraf almış. Burayı savunsa daha iyi olurdu. Çünkü burasını kaybetmek demek çok sıkıntı yani. Ya baştan Osgiliath vermeyecektin. Hani çünkü Osgiliath çok önemli bir geçiş noktası. Ya da orayı aldıktan sonra sadece savunmada kalacaksın. Hani orayı almak için saldırırsan kaybedersin. Dediğim gibi bence de burada da savunmada kalsa daha iyi olurdu. Hani savunmada kalmadığından dolayı arkadaşlar savunmada da kalmayı tercih etmediler ve büyük bir savaş döndü. Hani çok uzun bir savaş döndü ama tabii ki Hobbiton Krallığı burayı kazandı arkadaşlar. Arada size böyle bir rapor göstereyim. Saruman. Saruman videosunu izlemeyenler ben kanalımda mevcut. İzlesinler. Kendisi güçlü bir komutan. Böyle bir cadı krala karşı bile gördüğünüz gibi çok rahat önde çıkabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar kendisi çok güçlü bir komutan oluyor. Hani videosunu izlemediyseniz veya merak ediyorsanız kanalımda Saruman videosunu aratarak bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi üst tarafta hani bizim savaştığımız tarafta 6.8 katılımcı var, 1.9 ölü var arkadaşlar. Trollbükü'nden yani bizim alt tarafta olan savaşta 7.5 milyon katılımcı var, 1.9 milyon ölü var. Ve arkadaşlar savaşların sonunda Osgiliath'ta 12.4 milyon katılımcı, 3.7 milyon ölü vardı. Maalesef biz savaşı kaybettik arkadaşlar. Dediğim gibi bazı olaylardan dolayı çok sıkıntılı işler oldu. Yani arkadaşlar sadece savaşarak kazanamayacaksınız bu oyunu. Dediğim gibi çok iyi bir diplomatınız olmalı, çok güzel taktikler yapan, sürekli taktik geliştiren bir arkadaşlarınızın olması gerekiyor. Yani büyük oynamak istiyorsanız çok büyük bir ekip olmanız gerekiyor. Yani KSL'de balina yok mu? KSL'de olan balina hiçbir şeyde yoktu.
Yani karşı tarafta KSL kadar balina bir ekip yok. Haberiniz olsun. Ama işte sadece savaşarak kazanamıyorsunuz bu oyunu. Şimdi siz arkadaşlar o savaşların devamında neler oldu anlatayım. Biz buradan aşağıya desteğe gittik. Burası bitti. Üst taraf var ya. Üst taraftan buraya kadar aldılar. Hani ondan sonra geldiler Miğfer Vadisi'ni aldılar. Edoras aldılar. Yani birden yüklenmeye başladılar oradaki savaştan sonra. KSL'de arkadaşlar yani birlikte Kogur ekibiyle birlikte yani bizim tarafta arkadaşlar Barad-dûr'u aldılar. Hani neden bilmiyorum. Ondan sonra o Osgiliath kaybedildikten sonra arkadaşlar bakın. Osgiliath kaybedildikten sonra Minas Tirith de gidiyor. Hani Minas Tirith savaşı da kaybediliyor. Böyle böyle geliyorlar. Ve arkadaşlar başkente doğru geldiler. Hani burada tutuluyor mu tutulmuyor mu gitgeller oluyor. Hani 2 gündür gitgeller oluyor burada da. Ve toplamda 19.8 milyon katılımcı, 6 milyona yakın ölü var. Burada yani başkent Isengard başkentini tutmaya çalışıyorlar. Genel harita bu şekilde bildiğin Moğol gibi yayıldılar arkadaşlar. Durdurulamıyor. Sadece savaş alanda yoklar. Adamlar arazi alırken de savaşırken de hani biz çok kalabalık olmamıza rağmen adamlar daha aktifti. Bu yüzden kazanan taraf onlar oldu. Akıllarını kullandılar, casusluk yaptılar, içeriden adam tuttular. Anladınız mı? Her şey vardı. Yani sadece ben şey anlamadım. O oyunu bırakıp klanı neden devretmedi? Sadece bu aklıma. Yani oyunu bırakacaksan klanı devret gitsin. Neden klandaki herkesi atıyorsun yani 100 kişiye? Yani lider birisin sen. Yani sen o klanın liderisin. Devret birine, herhangi birine, anladınız mı? Ya da bizim diğer müttefiklerden yazarsın hepsine. Klanı ben oyunu bırakıyorum, klanı devredeceğim. Sizin yardımcı liderlerden birisi gelsin klanın başına dese mükemmel olur. Doğu ve Batı Roma gibi düşünün arkadaşlar. İç karışıklıklarla ikiye bölünmüşüz ve sonra yok olmuşuz gibi. O yönden bakabilirsiniz arkadaşlar. Hani oyunun kuralına göre oynadı. Yani kimse demedi ki casusluk yapamazsınız. Oyunun kuralına göre oynadı. Savaşta her şey mübahtır. Vallahi çok kıyıcı da oynadılar. Taktiksel de oynadılar. Komutanları da güçlüydü. Sonuç böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Her sezon kazanamazsınız ya da bir sezon kaybeder, bir sezon kazanırsınız. Önemli olan zevk almak. Bu sezonda ben büyük bir zevk aldım. Güzel savaşlar döndü, güzel olaylar döndü. Çünkü güzel bir ekip savaşı vardı. Ama akıllı olan taraf her zaman kazanır arkadaşlar. Birkaç tarafta beni izleyen arkadaşlar varsa onları da tebrik ederiz. Güzel savaştı, güzel oyundu. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.